Arkadaşlar merhaba. Şimdi Kıbrıs hurma çekirdeği tespihi için 5 adet şöyle biraz daha iri boy habbe ayırdım. Bunları şimdi deleceğim. Bunları birleştirip imamesini yapmaya çalışacağım. Şöyle 3 parmak stil yapıyorum ben. Tutturuyorum 3 aşağı 5 yukarı. Şöyle sıkıştırdığımızda salgısız oturuyor. Arkadaşlar bir de hurmanın şimdi şu uç kısmı, sert kısmı, bir de şöyle kök kısmı mı denir? Buradan değil, ben genelde buradan delim yapıyorum. İğne üzerinde kontrolü daha sonraki aşamalarda daha rahat oluyor. Yine gördüğünüz gibi 3 parmak. Sadece şeye taktığımda bir gönye veriyorum. Salgısız yakaladıktan sonra biraz hızlandırıyorum. Kaydırdık bu arada, gördüğünüz gibi. Bunu da görmüş olduk. Hemen aynı şekilde iğnedeyken bakın yine düzlüğü sağlıyorum. Aksi takdirde salgı veriyor.
0.9'la deliyorum arkadaşlar. Çünkü hem delerken içi biraz yanıyor. Hem daha sonra milde iğnenin üzerinde şey yaparken, işlerken bazen öyle kayıyor. Yani ip yolları kötü oluyor. Onu daha sonra 1 milimetre matkap ucuyla delip şu ip yollarını da düzeltmiş oluyorum. Biraz salgıya yakalandık. Evet, gördüğünüz gibi. Yani şuralarda çıkması gerekirken salgı sebebiyle buraya çıktı. Ama önemli değil. <clears throat> Çünkü yani habbe yapmadığım için önemli değil. Yani önemli değil dediğime bakmayın. Habbe yapmadığım için önemli değil. Çünkü o kısmı inceltip şeyde imame yapım yapıştırma birleştirme kısmında o bölgeyi şey yapacağım. Daha da incelteceğim için yani oradan inceltirim. Onu kurtarırız. Tabii şimdi ilk kez yapacak olanlar, yeni başlayan arkadaşlar için ben şimdi tabii çıkan iğneyi böyle talaşını temizliyorum elle ama parmaklar artık habbelerde çalışa çalışa, ısıya maruz kala kala biraz daha ne diyelim hissizleşti mi? Hissizleşti. Yani elinize yakmayın. Uç ısınıyor.
Ondan sonra eliniz yanmasın. Şu üstteki kabukları şöyle bir hafif toparlıyorum. Sonra ortalatıyorum. Buraya zaten ucu koyduğunuzda salgı var yok anlayabiliyorsunuz. Şu an biraz daha az salgı var. Şöyle biraz çaprazdan gireceğim ileriye doğru diyecektim. Sıkmamışız. Şimdi şeyle takmıyorum, iğneyle. Çünkü daha delemedim. Ama iğneyi vurmadan yine bir merkez çalışması yapacağım. Ondan sonra şöyle çaprazdan gireceğim ki çünkü çok hafif bir salgı vardı. Ondan sonra gireceğim. Gördüğünüz gibi salgıyı kurtardık. İğnenin delik salgısını. Şimdi bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunları şimdilik yine de çalışırken videoya devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda <clears throat> metal matkap ucu ile kendi yapmış olduğum bir mil var. İğne var. Bu tarz ahşap, işte çekirdek, bu tarz malzemelerde genellikle bunu kullanıyorum. Çünkü ucuna şey gerekmiyor. Dayama gerekmiyor. İğne ne kadar ince de olsa özellikle böyle matkap ucudan yaptıklarınızda titreşimi dışarıya vermiyor. Şöyle deldiğim kısımdan onu kontrol ettim. Hangisi daha rahat girecek diye deldiğim kısımdan şimdi taktım. Şimdi bıçağımızı bir alalım. Nasıl oynadığını görüyorsunuz. Şöyle bakın. Şimdi onu hafif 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 böyle şu yüzüğünü çıkartayım. Hafif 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 kabuğunu alacağım.
Yani üst tabakasını sıyıracağım. Şu köşelerdeki o kökten kaynaklı çekirdeğin şeylerini ayıracağım. Şimdi biraz daha büyük ve genişe geçiyorum. Böyle genişte şekil vermeyi daha rahat yapabiliyorsunuz. Bakın bunda çok fazla bir şekil yapmayacağız. Bunda şimdi şu ortadan şurayı biraz düzleştireceğiz. Daha sonra yani şu orta kısmı düzleştireceğiz. Daha sonra şu uç kısmından uca doğru incelteceğiz. Arka kısmını da şu uçta incelttiğimiz kısım kadar yer açacağız. Sonra birbirine geçme yapıp yapıştırma yoluyla daha sağlam yapışıyor. Boru kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü boruyu kullanmak için çekirdeği çok kalın delmek gerekiyor. Yani elimdeki borulardan daha incesini de bulamadım. O kalın delince de üstten imameye çalışırken sanki yeterince yer kalmayacak da şeyi hani et kalınlığı yetmeyecek gibi geliyor bana. O yüzden böyle bir deneme yapacağım bakalım. Yine izlediğim bir videolarda gördüydüm. Şimdi YouTube videolarında ustamın şimdi adını anımsayamıyorum. Şimdi bir videoyu durduracağım arkadaşlar. Parça parça kayıt yapıyorum çünkü çok uzun olduğunda yüklemesi zor oluyor. Evet, durdurdum. Yeniden başlatıyorum. Sonradan birleştirme, hızlandırma yapacağım için videoda. Biraz daha hızlandıracağım. Şimdi evet, şurayı şöyle çok hafif hafif böyle yedireceğim şimdi burayı.
Yani tanenin kendi çıkıntıları da olduğu için yani şu vuran bir de salgılı çekirdeği aldım ilk. Böyle yavaş yavaş yapacağım ki <coughs> yani mil üzerinde çekirdeği çok sıkıştırıp boşa döndürüp ip yuvasını genişletmeyeyim. Arkadaşlar bu bayağı sürecek böyle. Videoyu durduracağım. Daha sonra biraz daha yol aldıktan sonra tekrardan başlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir ayağa kalkayım. Gördüğünüz gibi düzeltmesini yaptık. Bayağı bir uğraştık. Ama şimdi kenarlarında yuvarlak olması sebebiyle bakın şöyle bir açıklıklar var. Dolayısıyla bunu diğerleriyle de eşit olsun diye uçlarda kalacak şey ortadan şöyle bir 7 milimetre pay alacağım. Hani düzlüğünün olması adına o bana yetiyor. Diğer tarafları biraz daha şimdilik aşağıya doğru alıyor olacağım. Bu uç içe doğru deliniyor olacak. Bu uç inceliyor olacak. Yani birbirine geçmeli yapacağız. 5 tane habbemiz var. Dolayısıyla bir tanesi sabit kalacak. Sivri girdi. Sivri üçüncüye girdi. Sivri dördüncüye girdi. Sivri yok. Beşinciye girdi. Bunun da ucunu artık hani baştakilerin uçlarına dokunmuyoruz. Daha sonra imameyi yaparken nasıl şekil vereceksek ona göre şekil veriyoruz. Şimdi burada farklı daha ince bir şey arıyorum. Şununla yine arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi Milim milim gidiyoruz. Şuna bir karşılığını bir takalım. Bir iki dakika durduruyorum. Bir karşılığını takacağım. Evet, devam. Çok ötmeye başladı çünkü. Şöyle şunu bir sıkıştıralım. Tekrardan bakın şuradan. Üstten yapınca tabii kaptırıyor. Şöyle alttan biraz bastırarak. Çok da alttan giderseniz arkadaşlar belli bir şeyden sonra böyle atlama yapıyor. Tane oradan itibaren şekilsiz gidiyor. O yüzden onu iyi ayarlamak lazım. Bir de bıçaklarınız gerçekten keskin olması lazım. <clears throat> Keskinliğiniz yoksa çalışırken çok zorlanırsınız. Bu arada delim kısmında 0.9 delip sonra 1 milimle deliyorum dediğim kısım şey için geçerli. Habbeler için. Şeyde 1.2 çalışıyorum. İmamede ve hitamede. Şimdi şu uç taraf biraz takılıyor. Bu uç tarafı şöyle alttan hafif bir tıraşlayacağım. Burada çünkü çekimde görünüyor mu bilmiyorum ama kahverengi daha şeyler var. Çekirdeğin boş kabuğu diyeyim. Şöyle bir yavaşlatayım. Görebiliyorsunuz şurayı. Bunu biraz daha alacağım tabii ki aşağıya. Bunda neye göre alıyorum aşağıya arkadaşlar? Üçlük matkap ucuyla deleceğim şeyi. Çekirdeğin arka kısmını. O üçlüye göre de burayı ayarlıyor olacağım. Şu an göstermek için hani size video çekebilmek adına işleme nasıl başladığımı çok bir ölçü yapıp gitmedim.
Normalde tabi burada durum nedir, ne oldu ölçerek gidiyorum. Bir de daha sonra dikkat edeceğim birleştirirken şu damar yapıları var ya arkadaşlar. Şu damar yapısı eğer bunda denk geliyorsa o damar yapılarını hani tabi tıraşlamak gerekiyor işte. O damar yapılarını birbirine denk getirmeye çalışıyorum ki böyle tek parça görünsün diye. Ha, benim mi aklıma geldi bu? Hayır. Bunu da yine Instagram'da ve YouTube'da takip ettiğim tesbih alım satımı yapan HS Tesbih var. HS Tesbih'te böyle bir Kıbrıs hurma çekirdeği tesbih tanıtırken orada öyle bir detay yakaladı. Yani ustanın onu çalıştığını orada bahsetti. Tabii hemen oradan aklımıza yer ettik biz de. Çünkü gerçekten önemli bir detay. O bütünlüğü sağlayabilmek adına. Şimdi bakalım. Bu incelik yeter gibi görünüyor. Hemen kumpasımızı alalım. Şu an 4.66'da. Şöyle bir de yukarıdan bakayım, görüyoruz mu? 4.66 arkadaşlar. Şu an 68 diye görünüyor da. Şöyle gösterebileceğim mi? Şuradan bakayım. Evet, şey yapamıyorum. Şöyle çok sallamadan çekebilirsem 4.65'e düştü. Şimdi bunu üçlüyü açtıktan sonra kumpasın arka tarafıyla deliğin şeyini ölçeceğim. Ondan sonra büyük olasılıkla 3 milim verecek ama bazen vermeyebiliyor. Ondan sonra ona göre de şuradaki ucu ayarlıyor olacağım.